Allah geometri biliyor mu? Cenab-ı Hakk'ı ne kadar tanıyoruz? Veyahut Cenab-ı Hakk'ı tanımayanlar nasıl bir Zat-ı Zülcelal'i tanımaktan gaflet ediyorlar? Yaşanmış bir olay ışığında Cenab-ı Hak hakkında bir öğretmenin Allah geometri biliyor mu sorusuna verilmiş ibretlik bir cevaptan ders almak için istifadeye sunmak istiyorum. Bizzat olayı yaşayan kişi anlatıyor. Ben Ankara'da üniversiteye hazırlanma kursuna gidiyordum. Orada bir fizik öğretmeni vardı. Sadece dini ilimler görüp fenni ilimleri görmeyen genç sakallı bir hoca da vardı. Öğretmenler ona hoca efendi diye tabir ederlerdi. O hocamız da üniversite hazırlık kursuna bizimle beraber devam ediyordu. Fizik öğretmeni genç sakallı hocaya dedi ki, hoca efendi, Allah geometri biliyor mu? Genç hoca efendi başını eğdi, kırmızı oldu ve dedi ki ben hastayım. Lütfen benimle istihza, alay etmeyin. Ben o anda işe müdahale etmek mecburiyetinde kaldım. Önünde bir tane Turantan'ın geometri kitabı vardı. Ben de fizik öğretmene dedim ki, hocam Turantan geometri biliyor mu? Fizik öğretmeni de güldü. Dedi ki adam kitap yazmış kitap. Sen biliyor mu diye soruyorsun. Bu kadar cehalet olur mu? Ben de dedim ki bir cehalet var, bir de eceliyet var. Bir de cehaletini bilmeyecek kadar cahil olanlar var. Turantan üç tane dört tane prizma yapmış. Bu kainat geometri kitabını yazan, çizen, tanzim eden ilahi bir kudret, küçük ay ile büyük ay arasında, galaksiler arasında öyle bir nizam derc etmiş ki, cisim halinde bir geometri kitabı yazmış. Dünya ile güneş arasında yüz kırk dokuz milyon kilometre mesafe vardır. O kadar dakik bir nizamla tanzim ediliyor ki, biz gözümüzü açtıkça, kainat yüzüne nazar ettikçe en evvel gözümüze çarpan tam ve mükemmel bir nizam ve hassas ve dakik bir intizam içinde olduğunu görüyoruz. Her şey hikmetle tanzim edilmiş. Kainatta hiç abes bir şey yok. Hepsi hikmetli yapılmış. Bu hareket edenler neden hareket ediyorlar? Çünkü her harekette bir hikmet tanzim edilmiştir. Dünya dönüş hareketinde biraz nakise veya zaide yapsa, yani biraz azalma veya artma olsa, bir anda üstünde bulunan bütün varlıkları fezaya fırlatacak. Nedir bu? Bu camit, şuursuz, akılsız kainat bu kadar nizamlı, bu kadar intizamlı, bu kadar hikmetli, bu kadar maslahatlı, bu kadar gayeli hareket ediyor. Sonra ayağa kalktım ve dedim ki, şimdi bu sınıfa bir daire çizeceğim.
Bir daire çizdim ve sonra dedim ki, hocam mesela birisine desem ki otuz defa dön ve şu hızla dön. Hem kendi çevrende dön hem de şu dairenin etrafında dön. Yapabilir mi? Fizik öğretmeni dedi ki bunu hiçbir insan yapamaz. Mümkün değil. Ben de ona dedim, peki hocam otuz defa bir dairenin çevresinde ve kendi etrafında belirli bir hızla dönemeyen insan mı akıllıdır? Yoksa bu dünya mı akıllıdır? Bu kainat işte böyle bir nizamla hareket ediyor. Demek ki şuursuz, camit, kainatı şuurlu ve nizamlı bir şekilde hareket ettiren bir ilim sahibi olan alim vardır. Allah vardır. Fizik öğretmeni dedi. Yahu kardeşim sen bunları nerede okumuşsun? Nedir bu izahlar? Bunlar nasıl bilgilerdir? Ben de dedim. Ben İslam mektebinde okuyorum. Büyük bir İslam mütefekkirinin şöyle bir sözü vardır. Vicdanın ziyası ulûmu diniyedir. Aklın nuru fünûn-u medeniyedir. İkisinin imtizacıyla hakikat tecelli eder. O iki cenah ile talebenin himmeti pervaz eder. İftirak ettikleri vakit birincisinde taassup, ikincisinde hile, şüphe tevellüd eder. Yani vicdan din ilimleri ile ziyalanır, ışıklanır. Akıl da fenni ilimleriyle nurlanır. İkisinin yani din ilimleriyle fen ilimlerinin birleşmesiyle hakikat ortaya çıkar. O iki kanat ile talebenin himmeti pervaz eder, kanatlanır. Eğer bu iki ilimden sadece fenni ilmi alsa hile ve şüphe olur, aynı senin gibi. Yalnız dini ilimleri alırsa da taassup doğar. Hoca efendi gibi. Bunu söyleyince sınıftaki herkes gülmeye başladı. Burada sadece dini ilim öğrenen hocamız mahcup edilmek istenilmemiş. Sadece dini ilimler görülüp fenni ilimler alınmaz ise taassuba sebebiyet vereceği söylenmiştir. Olay burada bitiyor. Şimdi bu olayın hakikatine geçelim. Evet, bu yaşanmış olayda o cevapları veren talebe Risale-i Nur talebesidir. Bahsettiği İslam mektebi, Kur'an ve iman hakikatlerini öğrendiği yerlerdir. Nakil aktardığı büyük bir İslam mütefekkiri de Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Anlattığı hikayelerin geçtiği eserler ise Risale-i Nur Külliyatı'dır. Anlattığı hakikatlerin geçtiği eser ise Risale-i Nur Külliyatı'dır. Cenab-ı Hakk'ı daha iyi tanımak,